Herkese merhabalar. Bugün Kuşadası'nın sokaklarını süsleyen turunçların yolculuğunu sizlerle paylaşacağız. Peki bu turunçlara ne oluyor? Nasıl bir dönüşümden geçiyor? Dalından düşen turunçlar nasıl büyük bir emeğin parçası olup sofralarımıza reçel olarak geliyor? Bunu hep birlikte göreceğiz. O zaman bu tatlı yolculuğa başlayalım. Turunçlar gördüğünüz gibi Kuşadası Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri tarafından toplandı, kasalara yerleştirildi ve reçel olmak üzere yola çıkıyor. E biz de şimdi oraya gidiyoruz. Toplanan turunçlar Kuşadası Adakoop'a bağlı Emek Atölyesi'ne getirildi. Şimdi de turunçların geçireceği tatlı dönüşüme hep birlikte şahit olacağız. Bakalım Kuşadası'nın ağaçlarını süsleyen turunçlar hangi işlemlerden geçerek reçele dönüşecek? Öncelikle Emek Atölyesi'nin nasıl kurulduğunu ve e, emekçi kadınlarımızın burada nasıl bir araya geldiğinden bahseder misiniz?
Tabii ki. E, kooperatifimiz iki bin yirmi yılında Kuşadası Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in destekleriyle kuruldu. Bu anlamda başkanımıza çalışma arkadaşlarım ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum kadınlara destek olduğu için. Ee,
Peki şu an burada e, kaç e, kadınımız var?
burada şu anda dört arkadaşım var. Ee, dönüşümlü olarak yedi sekiz kadın burada çalışıyor.
Peki e, yaptığınız turunç reçelleri sonrasında nerede satılıyor?
Ee, yaptığımız reçellerimiz, daha birçok ürünümüz var. Kuşadası Ada Market'te satılıyor. Arya tesislerinde kullanılıyor. Ada Market'ten e, bütün ürünlerimizi, Emek Atölyesi ürünlerimizi temin edebilirler.
Peki elde eden, edilen gelir nereye gidiyor?
Elde edilen gelir kadınlara destek.
Evet, şu anda çok büyük bir emek var. Gerçekten çok zor bir iş gibi gözüküyor.
E, turunçlarımızı hazır toplandı geldi bize. Yıkıyoruz, süzdürüyoruz, suyunu kurutuyoruz. Ondan sonra arkadaşım bu şekilde soyuyor. Sonra e, şu şekilde dilimleri ayırıyoruz. Ondan sonra içinin beyaz zarlarını alıyoruz acılı, acılığı geçmesi için. Şöyle ondan sonra sırayla böyle aşama aşama burada da bu şekilde böyle katlayıp ipe diziyoruz.
Şekli veriliyor galiba o şekilde.
Evet, şekil veriliyor. Bu şekilde şekil veriliyor. İpe Ondan sonra bunları tencereye koyup kaynatıyoruz.
Çok hoş bir şekli var.
Ee, bir kere kaynamaya başladıktan sonra beş on dakika falan kaynattıktan sonra alıyoruz, hemen soğuk suya koyuyoruz, şokluyoruz acısı gitmesi için. Ondan sonra üç gün dört gün günde üç defa suyunu süzüyoruz, acılığı gidiyor. Sonrasında şekere yatırıp akşamdan ertesi gün sabah kaynatıyoruz.
Geldik son durağımız olan Ada Market'e. Emek Atölyesi'nde yapılan turunç reçeli ve birçok şey buradaki raflarda yer alıyor. Gelin alışverişe başlayalım. Turunç reçelleri şu anda yapım aşamasında olduğu için raflarda yok fakat biz Emek Atölyesi'nde yapılan reçellerden bir tane seçeceğiz. Hangisini alsak? Ayva reçelini alalım. Hadi gelin Adalı Kart'ın indirimlerinden faydalanarak alışverişimizi tamamlayalım. Evet, reçelimizi aldık. Siz de Ada Market'teki reçelleri alarak sofranıza tat katabilirsiniz. Afiyet olsun. Hoşça kalın.